Arkadaşlar merhaba. Şu anda paket servisindeyim. Son saatler. Tabii bizim işler bazı zamanlarda sıkıntı oluyor. Bazı zamanlarda keyifli oluyor. Stres her yerde var. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben aslında şöyle koyayım. Bazen müşteriler bizi geriyor. Hani çok acayip şeyler olabiliyor. Ondan şu anda bir sokağa çıkma yasağı var biliyorsunuz. Ve gayet her yer sessiz, sakin caddeler. Şu anda Ulus Caddesi'ne dönüyorum. Şuradan. Bir dakika. Evet. Burası Denizli. Bugün de moralim bozuk ya. Denizlispor gene yenildi. Yine yenildi. Yani bu takım hep bizi üzüyor ya. Hep bizi üzüyor. Yani tam iyi gidiyor diyorum. Bir kere gol atıyor, yeniyor, bilmem ne oluyor. Gene yeniliyor, bir şeyler oluyor. Yani bugün de yenmemiz gerekiyordu. Yenemedik. Yani işte dedim ya, insan tabii ki şehrini seviyor. Denizlispor'u da seviyoruz ama olmadı mı da olmuyor be. Şu anda arkamdan çok hızlı bir araba geldi. Şöyle göstereyim. Hatta şöyle biraz aşağı ineyim de bana görmesin, bakmasın. Şu anda obo, trafik hareketlendi. Ben de Kemal'in arabasıyla çıkıyorum. Serçe süper. Güzel araba ya. Gerçekten. Neyse arkadaşlar. Fazla uzatmayacağım. Bir sonraki videoda buluşuruz. Hayırlı günler.